Öncelikle herkese merhaba. Şöyle bir genel bir görüntü alalım. Tamam. Evet.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet, merhaba.
Merhaba.
Tanıyabilir miyim seni?
Evet.
İsmini öğrenebilir miyim?
Ee, Benim adım Nastya.
Hı hı. Aynı mı isminiz?
Ee, evet, aynı.
Aa, ne güzel.
<laughs>
Asya. Evet, di- dilek tutalım o zaman ikinizin arasına.
Ee, evet, Asya'da e, yirmi dört yaşındayım.
yirmi dört yaşındasın.
Evet. Ee, ben mühendisim.
Mühendissin, süper.
Evet.
Ee, ne kadar süredir Türkçe öğreniyorsun?
Ee, bir yıl.
Bir yıl.
Bir yıl.
Aa, güzel. O zaman iyisindir herhalde diye düşünüyorum. Türkiye'de böyle bir, bir şey var. Mesela iki isimden aynı isimden olunca onun ortasına geçip dilek diliyorsun ve dileğin kabul oluyor, biliyor musun?
Hayır. Ben.
Anladınız mı?
Anlamadık.
Anlamadınız. <laughs> Lütfen gel, gel buraya gel.
Türkçeden Türkçe'ye tercüme. İki Nastya'nın arasında, arasında kim
Olan kişi.
Aa, Rusya'da aynı.
varsa var. Onun arasına geçiyoruz, dilek diliyoruz.
Evet.
Aa, anladım, anladım.
Biliyor musunuz onu?
Evet, bu mu?
Tamam. Çok şanslı, dilek yapın siz o arada.
Tamam. Yapalım, tamam.
<laughs> Evet.
<laughs>
Evet. E, Türkiye'ye geldiniz mi?
Evet. Ee, sadece İstanbul.
Ha, nereye mesela? İstanbul.
Evet.
Beğendin mi?
Çok. Çok seviyorum.
Güzel. Ne kadar kaldın?
Ee, Ben üç e, tane e,
Üç.
üç, üç ay kaldı.
Üç ay kaldın.
Evet.
Ha, güzel. Ee, Türk dizilerini seyrediyor musun?
Hmm, bazen e, benim en sevdiğim dizisi e, Yargı.
Bazen. Hangileri?
Çok seviyorum.
Yargı. Ha, şu anda izliyor musun onu?
Evet. Evet.
Ha, güzel. Peki, o zaman söylemek istediğim başka bir şey var mı?
Hmm, hayır.
Yok. Teşekkür ederim o zaman. Ee, sizi tanıyabilir miyim?
Ben de teşekkür ederim.
Benim adım Maria.
Maria. Memnun oldum Maria.
Ben de memnun oldum. Kocam Türk, bunun için öğreniyorum.
Aa, çok güzel.
Evet.
Memnun musun?
Anlamadım. <laughs> Ne?
Kocan Türk, bu iyi mi?
Aa, evet, evet, normal.
<laughs>
<laughs> Şimdi o Rus gibi. Burada yaşıyoruz, evet.
Rus gibi oldu. Aa, çok iyi. <laughs> Memnun musun dedim hani Türk erkek e, yani nasıl, iyi mi falan hani şey anlamda.
İyi, iyi, evet.
Evde sözünü dinli, sözünü dinliyor mu mesela?
Bunun için saç...
Kızıyor musun ona <laughs> mesela?
Tabii.
<laughs>
<laughs> Ay, her aile böyle.
Değil mi?
<laughs> Biz de öyle.
Doğru. Hep öyle değil mi?
Evet.
Yani diyorsun ki erkekler her yerde öyle. Fark etmiyor.
Tabii.
Peki, <laughs> peki Türkiye'ye gelmişsindir herhalde.
Evet, çok. Hı hı.
Nereli eşin?
Am, İstanbul'dan geliyor ama a, onun babası ve annesi a, Eskişehir'de am, yaşıyor, yaşıyorlar.
Hı hı. Eskişehir. Hı hı.
A, Kardeşi Ankara'da şimdi. Hı hı.
Hmm. Kayınvaliden Eskişehirli.
Evet.
Güzel. Seviyor musun onları?
Tabii. Hı hı.
Değil mi?
<laughs> Peki Türk dizisi seyrediyor musunuz?
Aa, anlamadım.
Türk dizileri, film seyretmiyorsunuz.
Hayır.
Peki, tamam. Teşekkür ediyorum. Ne, bu arada ne kadar süredir e, bu e, Türkçe ders öğreniyorsun?
Teşekkür ederim. Aa, ben on yıl önce öğrendim İstanbul'da, Tömer'de.
Hmm, evet.
Şimdi burada devam ediyorum.
Hı hı.
Çünkü on yıl hiç o, öğrenmedik.
Öğrenme. Peki evde de mi konuşmuyorsunuz?
Biz Rusça ve İngilizce konuşuyoruz, <laughs> konuşuyoruz, evet.
Öyle mi? Hmm. O yüzden e, yoksa çoktan öğrenmiştiniz tabii ki.
Hı hı. Ama dinliyorum, öğreniyorum.
Değil mi? <laughs> Çok güzel.
<laughs>
Peki çocuklar? Çocuk, iki tane çocuk var.
İki, evet. Hı hı. Oğlum ve kız.
Onlar Türkçe biliyorlar mı?
Evet. Benden daha iyi.
Oo, süper. Öyle mi?
Evet.
Çok güzel.
Hı hı.
Tamam. Teşekkür ederim. Türk yemeği biliyor musun bu arada yapmayı?
Rica ederim.
Türk yemekleri.
Aa, hayır.
Hayır.
<laughs> Kocam yapıyor.
<laughs> Tamam. O, o mu ya? <laughs> Çok iyi.
<laughs>
Çok güzel. Teşekkür ederim. Saçınız da çok güzel bu arada.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyim?
Aa,
İsmini öğrenebilir miyim? Adın ne?
aa, Benim adım Nastya. Ben e, Türkçe aa, e, öğreniyorum çünkü üniversitede sevmiyorum. Aa, Ben aa, Türkçe aa, tarih, aa, historia,
Ya, tarih.
Tarih.
tarih öğreniyorum.
Hı hı. Çok güzel. Ee, Türkiye'ye hiç geldin mi?
Hayır.
Merak ediyor musun?
Aa, Bu yaz çok em, em, gitmek e, istiyorum çünkü Tömer kursu e, gideceğiz istiyorum.
Hmm. Peki, e, dizi izliyor musun? Türk Türk dizilerinden hiç?
Am,
Film, dizi? Yok.
Yok.
Arkadaşın var mı hiç Türk?
Aa, yok arkadaşlar, o, Rusya.
Tanıdığın? Yok mu? Rusya'da.
Evet.
Tamam.
Aa, Aa, evet, Moskova'da yaşıyorsun aa, ve yaşıyorum ve Türkçe aa, insanlar aa, çalışıyorum aa, ama e, ilginç aa, konuşuyorum.
Moskova'da yaşıyorsun. Yaşıyorum.
Aa, Ben aa, Türkçe aa, konuşmak istiyorum aa, veya bu insanlar çünkü burada em, öğreniyorum.
Öğreniyorsun, sonra da Türkçe konuşuyorsun insanlarla. Doğru mu?
Aa, Ben aa, Türkçe aa, konuşmuyorum çünkü aa, ben aa, anlamıyorum. Aa, e- em, Ben bu, evet evet.
Tamam. Yeni öğreniyorsun. Tamam. Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Benim adım Ela.
Ela.
Evet.
O da yönetmen bu arada.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Ela, ne, nerede yönetmensin? Film mi?
Ee, özel şirkette de.
Özel şirkettesin. Ee, Türkçe e, ne kadar süredir ders alıyorsun?
Ne kadar zaman Türkçe öğreniyorsun?
Ee, Altı yıl önce öğren, öğrendim, başladım.
Hı hı. Başladın. Evet. Ee, peki ee, Türkçeyi neden öğreniyorsun?
Çok güzel bir dil. Ben kitap okudum ve dizi izle, izliyorum, çok seviyorum.
Hı hı. Ha, hangi dizi mesela?
Yargı mesela.
Yargı. Hmm.
Aşk Memnu, Ezel, Ezel.
Aşk-ı Memnu. Güzel. Oo, güzel.
Çok, çok dizi izledim.
E, anlıyor musun onları izlediğinde?
Evet, evet.
Çok güzel.
Altı çizgi.
Ha, altyazılı e, okuyorsun. Ay şey, dinliyorsun. Ha, güzel. Peki Türkiye'ye geldin mi hiç?
Maalesef gel, gelmedi.
Hmm, gidemedin ya. Peki e, istiyor musun gitmek?
Evet, çok istiyorum.